Sonra büyüyorsun işte. Çocukluğun bir fotoğraf karesinde kalıyor. Sen her çekilen fotoğrafta o çocuk gibi gülmeye çalışıyorsun. Ama gülüşünde kocaman bir yetişkin uyuyor. Bakışlarında göz kapaklarını yoran yaşanmışlık. Sonra büyüyorsun işte. Çocukluğunun ağır yükünü taşıyamayan omuzların düşüyor yanına. Fotoğrafta bir hüzünlü yer beliriyor. Yokluğunu hissettiğin ne varsa acı bir gözyaşıyla düşüyor gamzelerine. Her damla bir yokluğu, bir kimsesizliği taşıyor ölüm nehirlerine. Sonra büyüyorsun ve yaşamın tüm sihri imtihan oluveriyor. Etrafında büyüyen yangınlara su taşımayı bırakıyorsun yavaş yavaş. İçinin alevine dahi hükmedemezken başkasının yangınını söndürecek su olamayacağını anlıyorsun. Yine de her fotoğrafta bir hayat kurtarmış gibi gülüyorsun. Sonra büyüyorsun ve hayatın yüzüne attığı yumrukların izi kalıyor fotoğraflarda. İçinin yangınlarını söndürmeye yetmiyor Nuh kavmini boğan tufan. Sonra büyüyorsun işte. Bir yalandan ibaret olduğunu anlıyorsun hayatın. Ama yine de her fotoğrafta bir acıyı saklar gibi gülüyorsun. Sonra hep büyüyorsun artık. Dişe değen dertleri gönlünü esir eder buluyorsun. Kaç umman geçildi gözlerinden gönlüne. Kimse içini ısıtacak o son kulacı bir kez olsun atamadı. Yine de her fotoğrafta geçilmez ummanının fatihini bulmuş gibi bakıyorsun. Sonra hep büyüyorsun işte. Bir kederli yüzü geçmişe teslim ederek ağır ağır yürüyorsun. Gönlünün susuzluğuna bir yudum su arıyorsun düştüğün çöllerde. Her vahada bir serabı büyütüyorsun gözlerinle ve her yanılgının bir hayal kırıklığı olduğunu anlıyorsun. Ve ölüyorsun artık. Yaşamın acıklı bir rüya, ölümün rüyadan uyanış olduğunu anlıyorsun. Çocukluğun gibi gülmeye çalıştığın yetişkin fotoğraflarında rüyasından uyanan bir ölüyü durmadan yaşatıyorsun. Ve hep ölüyorsun işte. Geride bir yığın acı kalıyor ve her fotoğrafta bir rüyayı yaşatıyorsun yeniden.